Hepinize merhaba sevgili Mibular. Bugünkü videomuzda size Elden Ring'deki statlardan ve silahların özelliklerinden bahsedeceğim. Aslında kısa bir video çekmek istiyordum ama sürekli bilgilerin üzerine yeni bir şey ekleye ekleye iyice uzatmış oldum videoyu. Ama eminim ki yeni başlayan arkadaşlara oldukça faydalı olacak bilgiler var. Başlamadan önce şunu belirtmiş olayım. Genelde ben bu tarz videolar çekmiyorum kanalda, biliyorsunuz. Bu yüzden bu videoda eksiklikler olabilir. Bu tarz rehber videolarını nasıl daha iyi hale getireceğime dair fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. İlk önce stat ekranında gözüken detaylardan bahsedelim. Bu ekranı açtığınızda en sol üstte seviyenizi görüyorsunuz. Karakterinizin kaç seviye olduğunu gösteriyor burası. Bunun hemen altında şu an elinizde ne kadar rün olduğunu gösteren bir yer var. Onun da hemen altında bir sonraki seviyeye geçmek için ne kadar rün gerektiğini gösteren bir yer var. Seviye atlamanız için gereken rün sayısı siz seviye atladıkça daha da çok artmaya başlayacak. Oyunun ilerleyen kısımlarında seviye kasmak oldukça zorlaşmaya başlıyor. Orta kısma geldiğimizde en üstte canınızı görüyorsunuz. Sol tarafta şu anki canınız, sağ tarafta da toplam canınızı gösteriyor. Hemen altında ne kadar fokus puanınızın olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda buna mana da diyebiliriz. Yine şu an ne kadar mananız olduğu solda, toplamda ne kadar mananız olduğu da sağ tarafta. Üçüncü sırada stamina var. Bu sizin dayanıklılığınızı gösteriyor. Ne kadar takla atabileceğinizi, ne kadar saldırı yapabileceğinizi gösteriyor. Bu statın çok olmasındansa yenilenme hızının daha çok olması oyunda sizin için daha iyi bir şey. Bu kısımda ekipman yükünüzü görüyorsunuz. Sol tarafta şu anki ekipman yükünüz, sağ tarafta da toplam ekipman yükünüz. Eğer ekipman yükünüz toplam ağırlığının %30'undaysa light load'da oluyorsunuz. Yani hafif yükte oluyorsunuz. Bunun anlamı taklalarınız biraz daha ileri götürüyor sizi. Ayrıca size daha çok iframe veriyor. Yani takla attığınız zaman birazcık daha uzun bir süre dokunulmaz oluyorsunuz. Ekipman yükünüz %30 ile %70 arasındaysa medium load'da oluyorsunuz. Yani taklanız sizi birazcık daha az ileriye götürüyor. Birazcık daha az iframe veriyor. Bunlar oldukça minimal değişiklikler ama bazı bosslarda gerçekten bu farka ihtiyacınız olabiliyor. Ekipman yükünüz %70'in üstündeyse heavy load oluyorsunuz. Yani ağır yükte oluyorsunuz. Bu sefer hem attığınız taklalar daha yavaş oluyor hem de size oyun daha az dokunulmazlık süresi veriyor. Üstüne bir de staminanız %20 daha yavaş yenilenmeye başlıyor. Yani kesinlikle heavy load'a çıkmıyoruz. Ekipman yükünün üstünde ekipman da takabilirsiniz. Bu sefer overloaded olursunuz. Yani aşırı yüklü ama aşırı yüklüyken takla atamadığınız gibi koşamıyorsunuz da. Burada poise kısmı gözüküyor. Poise duruş demek. Karakterimizin gelen saldırılardan ne kadar sendeleyeceğini gösteriyor bu. 51'in üzerinde olması genelde ortalama saldırılardan daha az sendelenmenizi sağlar. Eğer yeterince poise'unuz yoksa düşman size vurduğunda sendeleyeceğiniz için sizin vuruşunuz iptal olacak. Sizin poise'unuz rakibin poise'undan yüksekse siz ona vurarak onun vuruşunu bozabilirsiniz. Burada Discovery statı var. Discovery keşif demek, düşmanlardan eşya düşürme şansımızı gösteriyor. En alttaki Memory Slot kısmı da yanımızda kaç tane büyü taşıyabileceğimizi gösteriyor. Oyuna başladığımız zaman bize 2 Memory Slot veriyor oyun.
Sağ taraftaki saldırı gücü kısmına geçtiğimizde burada 6 tane kısım görüyorsunuz. Bu 6 kısım taktığımız 6 silah gösteriyor. R123 yazanlar sağ elimizdeki 1-2-3 silah gösteriyor. L yazanlar da sol elimizdeki 1-2-3 silah gösteriyor. Buradaki bu kadar çok sayının kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Zaten bir silah taşıyorsanız sadece birindeki sayı değişikliğini göreceksiniz. Diğerlerinde yumruğunuz ne kadar vuruyorsa o gözükecek. Ben sol elimdeki 3. slota bir silah takmadığım için orada 22 gözüküyor. Bu yumruğumla ne kadar vuracağımı gösteriyor şu an. Burası bizim defans statlarımızı gösteriyor. Sol taraftaki sayı gelen hasarın ne kadar azalacağını gösteriyor sayısal olarak. Sağ taraftaki sayı da ondan sonraki kalan hasarın yüzdelik kısmını düşürüyor. Örnek olarak ben şu an 175 vuran bir saldırı yiyeceksem 75'ini yemiyorum defansım olduğu için. Sağ tarafta da mesela 10 yazıyor olsaydı %10 daha azaltacağım bu hasarı. Yani sadece 90 hasar yiyor olacağım. Oyun içinde tabii ki bunun hesabı birazcık daha karışık ama basite indirirsek bu şekilde kafanızda kurabilirsiniz. En üstteki kısım fiziksel hasara karşı defansımızı gösteriyor. Fiziksel hasar oyunda 3'e ayrılıyor. Bunların isimleri İngilizce'de Strike, Slash ve Pierce diye geçiyor. Genelde silah menüsünden baktığınız zaman silahın ne tip hasar verdiğini görebilirsiniz. Ben bunları Türkçe'de vuruş, kesiş ve deliş olarak adlandırıyorum. Bence tam uyuyor bu çeviri bunlara. Burası büyü defansımızı gösteriyor. Burası ateş defansımızı gösteriyor. Burası yıldırım defansımızı gösteriyor. Son olarak burası da kutsal hasara karşı defansımızı gösteriyor. Oyunda bosslar da dahil olmak üzere bütün düşmanların bu şekilde defansları var. Örneğin zırhlı bir düşmana kesiş hasarı atmaya çalışırsanız daha az vurursunuz ama deliş hasarı atarsanız daha çok vurursunuz. Bu en sağ alttaki kısma da gelirsek burası bizim dirençlerimizi gösteriyor. Immunity bizim Poison'a ve Scarlet Rot'a olan dayanıklılığımızı gösteriyor. Yani immunity'miz ne kadar çoksa zehirlenmemiz o kadar çok zaman alıyor. Robustness, Bleed ve Frostbite'a karşı direncimizi gösteriyor. Yani her şeyi İngilizce söylememek lazım. Yani kanama ve ayaz ısırığına karşı olan dayanıklılığımızı gösteriyor. Robustness'ımız ne kadar fazlaysa bu etkilerin bizim üzerimizde birikmesi o kadar uzun sürüyor. Focus, Sleep ve Madness'a karşı dayanıklılığımızı arttırıyor. Yani fokusumuz ne kadar fazlaysa uyku ve delilik etkisini o kadar geçiyoruz. Tabi oyunda bize çok fazla uyku ya da delilik atan boss olmadığı için PvP dışında çok da önemli bir stat değil bu. Son olarak da Vitality bizim Death Blight'a karşı, yani anında ölüm etkisine karşı direncimizi gösteriyor. Ama yine oyunda çok fazla karşılaşacağınız bir etki değil. Yani bu etkiye karşı dayanıklılık kasmak yerine bu etkiden kaçınmak çok daha mantıklı. Şimdi seviye atladıkça vereceğimiz statların bu ekranı nasıl etkilediğini görelim. Oyunda geliştirebileceğimiz 8 farklı stat var. Bunlardan ilk üçünün hasarımıza bir etkisi yok ama build'imiz ne olursa olsun mutlaka kasmamız gereken statlar. Öncelikle hangi statı geliştirirseniz geliştirin mutlaka defansınız ve dirençleriniz birer parça artıyor. Ayrıca bu ekranda detaylı görebilmeniz için ben karakterime aynı silahtan 5 tane verdim. Bu 5 silahtan her birinin hasarı başka bir stata bağlı. Yani atak power kısmında daha detaylı görebilirsiniz hangi statın hangi silahın damage'ini daha iyi arttırdığını. Birinci statımız Vigor, yani Türkçesiyle can.
Vigor'a vereceğiniz her puan toplam canınızı arttırıyor. Aynı zamanda immunity'nizi de ekstradan arttırıyor. Vigor'unuz 60 olduktan sonra vereceğiniz her puan size daha az can kazandırıyor. İkinci statımız Mind, yani Türkçesiyle zihin. Mind'a verdiğiniz her puan toplam mananızı arttırıyor. Aynı zamanda da fokusunuzu büyük oranda arttırıyor. Yine bu statta 60 seviyeye geldikten sonra size oldukça az mana kazandırmaya başlıyor. Üçüncü statımız Endurance, yani dayanıklılık. Endurance'a vereceğiniz her puan staminanızı arttırmanın yanı sıra maksimum ekipman yükünüzü de arttırıyor. Yine 60 level'dan sonra kazanımınız oldukça azalmaya başlıyor. Dördüncü statımız Strength, yani güç. Strength'e verdiğiniz her puan Strength'ten hasar kazanan silahların hasarını arttırıyor. Aynı zamanda fiziksel direncinizi de biraz daha fazla arttırıyor diğer statlara göre. Hangi silahın hangi stat'tan hasar kazandığını birazdan daha detaylı göstereceğim. Strength'in ayrıca şöyle bir olayı var. Eğer silahınızı iki elinize alırsanız oyun %50 daha fazla strength'iniz varmış gibi düşünüyor. Yani gücünüzü 1,5 ile çarpıyor. Bir silah 30 güç gerektiriyorsa ama sizde 20 varsa o silahı iki elinizde taşıyabilirsiniz anlamına geliyor bu. Beşinci statımız Dexterity, yani çeviklik. Hasarını Dexterity'den alan silahların hasarını arttırıyor. Aynı zamanda yaptığımız büyülerin de hızını arttırıyor. Altıncı statımız Intelligence, yani zeka. Büyülerinizin verdiği hasarı arttırıyor. Aynı zamanda zekadan hasar alan silahların da hasarını arttırıyor. Yani illa büyüye bağlı olmak zorunda değilsiniz Intelligence kastınız diye. Aynı zamanda büyü defansınızı da büyük ölçüde arttırıyor diğer statlara göre. 7. statımız Faith, yani inanç. Oyunda kullandığımız incantation'ların damage'ini Faith seviyemiz belirliyor. Aynı zamanda hasarını inançtan alan silahların hasarını da arttırıyor. 8. ve son statımız da Arcane, yani Türkçesiyle gizem. Arcane öncelikle düşmanlarımızın üzerinde biriken zehir, kanama, uyku ve delilik etkilerinin daha hızlı birikmesini sağlıyor. Ayrıca her verdiğimiz puan keşif statımızı da direkt olarak arttırıyor. Yani daha fazla eşya bulma şansına erişiyoruz. Ayrıca hasarını Arcane'den alan silahların da hasarını arttırmış oluyor. Şimdi sürekli hasarını bundan alan, hasarını şundan alan silahlar diye söyledim ama bunun anlamı ne, onu size daha detaylı bir şekilde açıklamaya çalışayım şimdi. Silahınızın hangi stat'tan ne kadar hasar kazandığını ekipman menüsündeki harf notuyla görebilirsiniz. Burada olabilecek en yüksek not S, en az notsa E. Yani bir silah S alıyorsa bir stat'tan, o stata verdiğiniz her puan damage'inizi büyük ölçüde arttırır. E alıyorsa verdiğiniz birkaç puanda bir hasarınız artar. Oyunda biz silahımızın hangi stat'tan scale alacağını belirleyebiliyoruz. Bunun için oyunda affinity'ler var. Yani bir silaha Ash of War taktığınız zaman o silahın özelliğini değiştirebilirsiniz. Tabi bu sadece somber olmayan silahlarda geçerli. Yani sadece artı 25'e basabileceğiniz silahlarda bunu yapabiliyorsunuz. Oyunda 13 farklı affinity, yani Türkçesiyle özellik var. Bunlardan birincisi standart. Silahınızın kendi scaling'i neyse o şekilde kalır.
Ben burada örneklerimi club üzerinden vereceğim. Artı 25 olan bir club standartken strength'ten B alıyor. İkinci özelliğimiz heavy. Bu silahın strength'ten daha çok kazanmasını sağlar. Gördüğünüz gibi club normalde güçten B alıyorken onu heavy yani ağıra getirdiğim zaman A almaya başlıyor. Eğer güç ağırlıklı bir build'iniz varsa elinize geçen silahların hepsini heavy'ye çevirmeniz daha mantıklı. Üçüncü özelliğimiz keen yani keskin. Bu bir silahın çeviklikten daha çok hasar kazanmasını sağlıyor. Normalde elimdeki club çeviklikten hiç hasar kazanmıyorken şimdi A notunda hasar kazanıyor ama güçten E kazanmaya başlıyor. Dördüncü özelliğimiz quality yani kalite. Silahımızın hem güçten hem de çeviklikten iyi bir scale almasını sağlıyor. Yani hasarını onlara göre daha çok arttırıyor ama karşılığında silahın temel hasarını azaltıyor. Yani eğer hem güç hem çeviklik kasıyorsanız silahınızı quality yapmanız daha mantıklı ama ilerleyen seviyelerde. Oyunun başında statlarınız düşükken silahın temel hasarının daha çok olması daha çok işinize gelir. Beşinci özelliğimiz Magic yani büyü. Silahımızın zekadan da hasar kazanmasını sağlıyor. Aynı zamanda silahımızın verdiği fiziksel hasarın %50'sini büyü hasarına dönüştürüyor. Savaştığınız rakip eğer büyüye karşı güçsüzse silahınızı magic yaparak ekstradan büyü hasarı vurma şansınız var. Bu özellik sayesinde büyücü oynuyorken yakın dövüş silahı kullanma şansınız da var. 6. sırada Fire Affinity var yani ateş özelliği. Bu silahınızın hasarının %50'sinin ateş hasarına dönüşmesini sağlıyor. Aynı zamanda silahınızın hasarının güç ile artmasını sağlıyor. Ama bunu ağır özelliğinden daha az bir şekilde yapıyor. Örnek silahımızda gördüğünüz üzere güç notunu A'dan C'ye çekiyor. Ama birazcık da hasarın çeviklikle artmasını sağlıyor. 7. sırada Flame Art Affinity var. Yani ateş sanatı özelliği. Bu yine kılıcınızın hasarının %50'sini ateş hasarına dönüştürüyor. Ama bu sefer hasarının inanç ile artmasını sağlıyor. Örnek silahımızda görmüş olduğunuz üzere artık inanç notumuz B oldu. Ama gücümüz D'ye düştü. Ateşe karşı zayıf bir düşmanla dövüşüyorsanız bu iki özelliği kullanmanızda fayda var. Ateşte güç kasıyor olmanız lazım. Ateş sanatında da inanç kasıyor olmanız lazım. 8. sırada Lightning Affinity var yani yıldırım özelliği. Silahımızın hasarının %50'sinin yıldırım hasarı olmasını sağlıyor. Ayrıca silahımızın hasarının çeviklikle artmasını sağlıyor. 9. sırada Sacred Affinity var. Yani kutsal özellik. Silahımızın hasarının %50'sinin kutsal hasar olmasını sağlıyor. Aynı zamanda silahımızın hasarını inançtan almasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi inanç notunu B'ye, güç notunu da D'ye çekiyor. 10. sırada Poison Affinity var. Yani zehir özelliği. Silahınızın temel hasarını biraz azaltmasının yanı sıra artık düşmanları zehirlemesini sağlıyor. Ne kadar zehirlediğini de aşağıda görebilirsiniz. Aynı zamanda silahınızın hasarını artık gizem statıyla arttırıyor. Gördüğünüz gibi gizem statı D'ye, güç statı da B'ye çıkıyor. Burada zehir için de hemen bir parantez açalım.
Düşmanın üzerindeki zehir barını doldurduğunuz zaman belli bir süre boyunca düşmanınız canının belli bir yüzdesi kadar hasar almaya başlıyor. Canı çok olan düşmanlara zehir atmak çok daha karlı oluyor ama zehir hasarını beklemek birazcık sizi yavaşlatıyor bence. 11. sırada Blood Affinity var, yani kan özelliği. Bu silahınızın temel hasarını azaltmasının yanı sıra artık silahınızın düşman üzerinde kanama biriktirmesini sağlıyor. Ve silahınızın artık gizem statından hasar kazanmasını sağlıyor. Aynı zamanda da güç statından kazanmasını B'ye çekiyor. Burada kanama etkisinden de hemen bahsedelim. Bir hedefin kanama barını sonuna kadar doldurduğunuz zaman canının belli bir yüzdesi kadar hasar alıyor. Ama bir sonraki sefer kanama yemesi birazcık daha zor oluyor. Savaşları hızlı bir şekilde bitirmek için oldukça etkili bir araç ama oyundaki her boss kanama yemeyebiliyor. 12. sırada Cold Affinity yani soğuk özelliği var. Bu özellik silahınızın hasarını birazcık düşürürken hasarın bir kısmını da büyü hasarına dönüştürüyor. Aynı zamanda artık vuruşlarınız düşmanın üzerinde soğuma yükü biriktiriyor. Hedefinizin soğuma barını sonuna kadar doldurabilirseniz hedefinize Frostbite yani Türkçesiyle ayaz ısırığı atarsınız. Bu hedefinizin hem canının belli bir yüzdesini kaybetmesini sağlar hem de bundan sonra bir süre boyunca daha fazla hasar almasını sağlar. Bir silahın rakibinizin üzerinde ne kadar soğuma yükü biriktireceği sizin statlarınızdan bağımsız olarak sadece silahınızın seviyesiyle belirlenen bir şey. Yani buradaki sayıyı arttıramıyorsunuz ama Frostbite oldukça kullanışlı bir durum etkisi. 13. ve son sırada Occult Affinity var. Yani gizli özellik diye çevirebiliriz sanırım. Bu özellik yine silahınızın temel hasarını azaltırken silahınızın hasarının artık gizem statınızda artmasını sağlıyor. Ekrandaki örnekte görebileceğiniz gibi artık gizem ve güç notumuz B olmuş durumda. İnsanların genelde burada sorduğu soru şey oluyor. Blood mı daha iyi yoksa Occult mu daha iyi eğer Arcane kasıyorsam? Silahınızı Blood yaparsanız normal vuruşlarınız daha az olacak ama çok daha hızlı bir şekilde kanama biriktireceksiniz. Silahınızı Occult yaparsanız normal vuruşlarınız daha çok vuracak ama kanama yükünü daha az biriktireceksiniz. Hatta silahınıza göre hiç biriktirmeyebilirsiniz. Tabii ki bu söyleyeceklerim savaşacağınız düşmanlara göre değişebilir ama bence silahınızın kendinden kanaması varsa yüksek Arcane'de Occult'u kullanmanız Blood'ı kullanmanızdan daha mantıklı. Tabii ki bunların hepsi sizin nasıl daha oynadığınıza göre de değişecek şeyler. Burada 13 silah özelliğinden bahsettik ama bu özellikleri her Ash of War'a takamıyorsunuz. Ash of War'un türüne göre oyun sizi limitleyebiliyor. Mesela Flame of the Redmanes Ash of War'unu kullanacağınız zaman bunu gidip de Cold yapma şansınız yok ya da Blood yapma şansınız yok. Bu sizi ateşe ve temel özelliklere kısıtlıyor. Hangi Ash of War'un hangi özelliklere kısıtlı olduğunu oyunda oynayarak görebilirsiniz. Ash of War'u zaten istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz eğer White Whetstone itemini aldıysanız. Eğer o itemi almadıysanız da demirciden bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. İlk önce silahınızın Ash of War'unu herhangi bir Grace'de değiştirmenizi sağlayan eşya ile başlayalım. Bunu almak için herhangi bir boss kesmiş olmanıza gerek yok. Oyuna başlayıp torrent'e aldığınız yerden aşağıya doğru inerseniz oradaki mağaradan bu eşyayı alabilirsiniz.
Silahınıza ağır, keskin ve kalite özelliklerini veren Iron Whetblade'i yani demir bileme bıçağını Stormveil Kalesi'nden alabilirsiniz. Ama bunu alabilmek için önce Margit'i kesmiş olmanız gerekiyor. Bir de bunun bulunduğu yeri açabilmek için elinizde bir tane Stone Sword Key olması gerekiyor. Silahınıza büyü ve soğuk özelliklerini ekleyen Glintstone Whetblade yani büyülü bileme bıçağını Raya Lucaria Akademisi'nde bulabilirsiniz. Bunu alabilmeniz için önce akademiye giriş yapmış olmanız ve Red Wolf of Radagon boss'unu kesmiş olmanız lazım. Boss'u kestiğiniz yerden çıktıktan sonra sol sağ yaptığınız zaman bu eşyayı karşınızda bulabilirsiniz. Silahınıza ateş ve ateş sanatı özelliği kazandıran Red Hot Whetblade'i yani kırmızı bileme bıçağını Redmane Kalesi'nde bulabilirsiniz. Bu eşyayı alabilmeniz için Radahn Festivali'nin ya hiç başlamamış olması lazım ya da bitirilmiş olması lazım. Radahn Festivali aktifken buraya gittiğiniz zaman bu eşyayı bulamazsınız. Silahınıza yıldırım ve kutsal özelliklerini veren Sanctified Whetblade yani kutsanmış bileme bıçağını Leyndell'de bulabilirsiniz. Leyndell'e girebilmek için iki tane Great Rune sahibi boss'u kesmiş olmanız gerekiyor. Ayrıca kapıdaki Draconic Tree Sentinel'i de kesmiş olmanız gerekiyor. Grace'in oradan aşağı atladıktan sonra bu yolu takip ederek Round Table Hold'un kopyası olan bu binaya girdiğiniz zaman hemen içeride solda kutsanmış bileme bıçağını bulabilirsiniz. Silahınıza zehir, kan ve gizli özellikleri kazandıran Black Whetblade yani siyah bileme bıçağını Nokron'da bulabilirsiniz. Bunu almadan önce hem Radahn'ı hem de Mimic Tear bosslarını kesmiş olmanız gerekiyor. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu videoya dair geri bildirimlerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizden gelen öneri ve görüşlere göre gelecek videoları çok daha iyi hale getirmek için çabalayacağım tabii ki. Bu video zaten yeterince uzun olduğu için daha fazla uzatmıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.